Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali ödül töreninde onur ödülü verilen Rutkay Aziz, yaptığı konuşmada ödülünü Türk Tabipler Birliği'ne ve tüm sağlık emekçilerine adadı. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beşiktaş Belediyesi, bu yıl 27.si gerçekleşen Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali ödül törenine Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde ev sahipliği yaptı. Birçok sanatçı ve oyuncunun katıldığı törende Ercan Kesal'in senaryosunu yazdığı Nasipse Adayız en iyi film dalında Altın Koza'nın sahibi oldu. Altın Koza Onur Ödülü'ne layık görülen oyuncu Nur Sürer'e ise ödülünü Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat takdim etti. Bir diğer onur ödülü ise oyuncu, tiyatrocu, yönetmen ve sanat yönetmeni Rutkay Aziz'e verildi. Aziz ödülünü Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar takdim etti. Ödülünü alan Rutkay Aziz şu ifadeleri kullandı. Onur ödülü, ben bu ödülü son derece onurlu ve ilkeli bir biçimde emek veren Türk Tabipler Birliği'ne hediye edeceğim. Bu hafta içinde sizlerin de selamlarınızı ve alkışlarınızı göndererek onları selamlayacağım. Hem sağlık emekçilerini hem de Türk tabipleri. Türk Tabipler Birliği bu mesajı sosyal medya hesabında sevgili Rutkay Aziz'e tüm sağlık emekçileri adına teşekkür ediyoruz. İyi ki duyarlı sanatçılar var ifadeleriyle selamladı. Siz de bu tür haberlerin gelmesini istiyorsanız sizden ricamız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında video hakkında görüşlerinizi değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.